Arkadaşlar merhaba, ben Hüsameddin Bayraklı. Kim olduğumu zaten bilen arkadaşlar biliyorlar. Bilmeyenler için kendimi kısaca şöyle özetleyeyim. Ben şiirler söyleyip hikayeler anlatan bir adamım. Bugün de karşınıza artık yeni ve ebed müddet devam etmesini istediğim bir hikayeye başladığımı haber vermek için çıktım. Benim bir YouTube kanalım vardı. Neredeyse kırk bin aboneye ulaştı. Yaklaşık üç senedir emek veriyorum o kanala. Düzenli içerik üretiyorum o kanalda. Şiirler söylüyorum, hikayeler anlatıyorum. Aklınıza gelebilecek kültür sanat anlamında ne tarz içerikler varsa hepsini dilim döndüğünce üretmeye çalışıyorum orada. Nitelikli, kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Çalışıyordum daha doğrusu. Niye? Çünkü artık o kanal öldü. Öldürdüler. Daha doğrusu öldürdüler demeyeyim. Ben öldürdüm o kanalı ama beni öldürmeye mecbur bıraktılar. Adıma mecburlar şahı dedim ya, kendimi hep anlatmaya mecbur bir insan olarak kabul ettim. Fakat bu isim beni başka mecburiyetlere de mecbur bıraktı. O kanalda eskilerden kalma, hatır gönül için, arkadaşlık muhabbetinden dolayı kanala abone olmuş bir dolu abone vardı. Bu aboneler kanalda hiçbir şekilde etkileşimde bulunmuyorlardı. Bunu bir sistem olarak söylemiyorum da bir durum tespiti olarak söylüyorum. Onlar hiçbir videoda, hiçbir paylaşımda, etkileşimde bulunmayınca kanaldaki istatistikler yavaş yavaş aşağıya düşmeye başladı. Artık yeni yüklediğim videolarda neredeyse abonelerin çoğuna bildirimler gitmemeye başladı. Paylaştığım videoların hiçbiri izlenmemeye başlandı. Artık arkadaşlardan ısrarla ve ısrarla rica etmeye başlamıştım. Lütfen paylaştığım videoları izliyorsanız eğer altına yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki ne oldu ben bunu söyledikten sonra? Arkadaşlarım bazıları bu söylediğimi dikkate aldı sağ olsunlar. Ama bazıları videoyu izleyip gelip bana Twitter'dan teşekkür etti. Çok güzel video yapmışsın, çok güzel videolar paylaşıyorsun diye. Dedim ki ona, onlara, videonun altına yorum yapın. Kanalın yeniden canlanması için önemli bir adım. Kale almadılar. İnsanlarla aranızdaki ilişki, arkadaşlık ilişkisine, hatır gönül ilişkisine başladığı andan itibaren insanlar yaptığınız işlere saygı duymamaya başlıyorlar. Ben bunu en iyi şekilde anlayan insanlardan biriyim. Artık bu tarz insanlar kanalımda hayli büyük bir kitleye ulaşınca kanal yavaş yavaş çökmeye başladı. Yani bir anlamda virüs, parazit, bakteri, mikrop adına ne derseniz deyin kanalımı sardı ve günden güne hasta düşürdü. Kanalım artık güç bela nefes alır bir hale geldi. Ve ben de artık o kanalı daha fazla can çekişmesin diye öldürmek durumunda kaldım. O ölü beden yine orada duracak. O paylaşılmış olan eski içerikler yine orada duracak. Neden? Çünkü insanlar nasıl bir şeyin ölümüne sebep olduğunu görsünler istiyorum. Çünkü o kanalın gerçekten de kaliteli bir kanal olduğuna inanıyorum. Peki şimdi karşınızda ben bunları niye söylüyorum? Bunları niye anlatıyorum?
Çünkü o kanal öldükten sonra ben bu işi bırakacak değilim. Dedim ya, kendimi anlatmaya mecbur bir insan olarak görüyorum. Anlatmaya devam edeceğim. Fakat biraz daha değişik bir yerde, biraz daha değişik bir ortamda, değişik bir atmosferle, belki de biraz daha değişik bir üslupla. Ne kadar çok değişik dedim. O kadar çok değişik diyorum ki çünkü artık bir şeylerin değişmesini istiyorum. Nasıl ki adıma mecbur dedim ve başka şeylerin mecburiyetini de benim peşime taktı. Şimdi değişik demek istiyorum ve bir şeyler değişsin istiyorum. Ve inanıyorum bir şeyler değişecek. Artık buradayım. Yeni kanaldayım. Yeni bir evdeyim. Yeni bir mekandayım. Tebdili mekanda ferahlık vardır derler. Buna inanıyorum. Sadece YouTube kanalımı taşımıyorum. Sosyal medyada kullandığım Twitter ve Instagram hesabımı da kullanıcı isimlerini değiştirdim. O isimleri zaten şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Şurada veya şurada. Şimdi o bir önceki kanalda anlattığım hikayeleri can kulağıyla dinleyen o arkadaşlara sesleniyorum. Merak etmeyin ve dağılmayın. Toparlanın. Hiçbir yere gitmiyoruz. Anlatmaya devam ediyoruz. Çünkü biz buna mecburuz.